Şimdi Sevr mağarasının önündeyiz. Sevr mağarasına çıkanları görüyorsunuz değil mi? Gözü keskin olanlar inşallah görüyordur. Burada inşallah şimdi dua yapacağız.
Ne zaman çıkacağız?
Sevr mağarası Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hicrette burada Hazreti Ebu Bekir ile beraber gizlendikleri yukarıda bir mağara var. Bu, bu mağarada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir kaldılar ve bunlara Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdullah rehberlik yaptı. Onlara yiyecek içeceklerini getirdi. Sonra kılavuz develer getirerek oradan Medine'ye doğru yolculuğa çıktılar. İnşallah şimdi duamızı da onlar için yapalım. Gördüğünüz gibi Sevr mağarası ve Sevr Dağı karşımızda.
Evet. He.